Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kitaplar ve Sözleri hesabından Sena. Ee, şu an mutsuzum çünkü bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Az önce e, makyajım yüzümde eridi. Çünkü İstanbul herhalde altmış beş derece falan. Ee, vantilatörü açamıyorum, çok ses çıkarıyor. Kapıyı açamıyorum, içeriden sesler geliyor. Camı açamıyorum. Ee, camı açınca sesler geliyor. Az önceki videoda camı açayım dedim. Açtım zaten. Lakin e, dışarıdan demirci diye bağıranlardan tutun herkese kadar, ağlayan çocuktan anne su at diye bağırana kadar acayip sesler çıktı ve videoyu ikinci kez çekiyorum. Sakin kalacağım. Bugün sakinim. Bugün sizlere e, şiir kitapları önereceğim. Ben e, şu ana kadar yirmiye yakın falan şair okudum. Her şairin e, şiirlerini denemeye çalışıyorum. Nasıl okumaya başladım? Şiir kitabı okumaya nasıl başlanır gibi önerilerde bulunacağım size. Şairler ve şiirler konusunda engin bilgilere sahip değilim. Biliyorsunuz ki her tarzdan kitap okumaya çalışıyorum. Tarihten felsefeye, felsefeden kişisel gelişime, kişisel gelişimden psikolojiye, romantik, distopik, hani siz sadece arkadaki kısmı görüyorsunuz ama cidden her tarzda kitabım var. Her tarzdan kitap okumaya çabalıyorum ama fark ettim ki şiir kitabı hiç okumuyorum. Şairler hakkında acayip derecede cahilim ve şiir kitapları hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Bu cahilliğime bir yedi sekiz ay önce son vermeye karar verdim ve hunharca şiir kitabı okumaya başladım. Şöyle ilk önce kendime en yakın şairi aramaya çalıştım. Yani herkes aynı şiirde aynı duyguyu hissedemez. Herkes farklı duyguları hisseder ve bundan son dolayı herkesin sevdiği şair farklıdır. Ben de kendi şairimi aramaya başladım. Nasıl oldu? Neler gelişti? Bunları anlatayım size. İlk önce Baldan Beri Gizem'e e, şiir kitabı önerisi, şair önerisi sordum ve bana Murat Han Mungan'ın e, Yaz Geçer kitabıyla Didem Madak, Didem Madak'ın Ahlar Ağacı kitabını önerdi. Buradan Gizem'e öpücükler, çok teşekkür ederim. Onun e, sayesinde Didem Madak ve Murat Han Mungan ile tanıştım ve şiir kitabı okumaya başladım. Benim okuduğum ilk e, şiir kitabı değildi elbette ama bu yolda e, ilk denediğim şairler bunlardı. Didem Madak ve Murat Han Mungan. Didem Madak'ın bir daha kitabını almadım. Yani sevmediğimden değil, sevdim. Ama hani aa Didem Madak okumalıyım, bayıldım, hadi hemen koşa koşa kitabını alayım moduna geçmedim. Ama Murat Han Mungan'ı okuduktan sonra ve dilini sevdikten sonra Murat Han Mungan'ın bir kitabını daha aldım. Hatta bunu da geçen ay okudum. Daha yeni okudum. Okuduğum kitabı da Solak Defterler. Hatta bu kitabı benim imzalı İzmir Kitap Fuarı'nda kitabımı imzalatmıştım. Ben bu kitabı çok çok seviyorum. Hem imzalı hem de kalın. Çünkü ben şiir kitaplarının ince olmasından, altmış sayfalık olup hemen bıkmasından şikayetçiyim. Çünkü insanı şiire doyurmuyor. Yani ben mesela bir şiir kitabı okumaya oturduğumda iki üç tane kitabı okumak zorunda kalıyorum. Çünkü yetmiyor. Ama bu kitap kalın olduğu için size şiire doyuruyor. Hatta şiirden bıkacak duruma getiriyor. Bundan dolayı çok mutluyum. Kalın şiir kitaplarını her zaman öneririm. Çünkü şiire yeterince doymuş oluyorsunuz.
Murathan Mungan da önereceğim şairlerden biridir. Gizem sayesinde tanıştım. Çok çok sevdim. E, Murathan Mungan'ı e, öneririm. Sürüsüyle şiir kitabı var, sürüsüyle şair var. Nasıl başlamalıyım, ne yapmalıyım, ne etmeliyim diye düşünürken dedim ki Sena yardır şairlerden. Tek tek bütün şairleri oku. Ben bir yardırışa geçtim. Şöyle göstereyim. Ee, bu kitaplar Yapı Kredi Yayınları'nın çıkarmış olduğu rengarenk. E, bunların içinde denemeler de var ama ben şiir kitaplarını aldım. E, seçme şiirler dizisi arkadaşlar. Bunları böyle rengarenk yapmışlar. Her şairin şiirlerinden şiirler seçip kitaplar oluşturmuşlar. Ve fiyatları o kadar uygun ki sadece altı lira arkadaşlar. Ve hani bu indirime girdiğinde fuarlarda, işte internet sitelerinde falan dört liraya kadar bulabiliyorsunuz. Ve dört liraya çok kaliteli şairler okuyup şiirlerle tanışıp kitap okuyorsunuz. Hem uygun hem ucuz hem de çok kaliteli. Bu yüzden bu kitapları kesinlikle öneririm. Yani bu videonun en top parçaları bunlar herhalde. Ee, neler okudum? Ee, ilk okuduğum şairler bunlar değildi. Behçet Necatigil'i daha okumadım. Bunu çıkaralım buradan. Eee... Gülten Akın okudum. Daha sonra Ece Ayhan okudum. İşte Turgut Uyar okudum. E, Cemal Süreya okudum. İlhan Berk okudum. Bu şairleri okudum ve gerçekten sevdim. beş üzerinden dört, beş üzerinden üç gibi puanlar verdim. Ama e, okuduğum bu şairler benim şair, en iyi şair, yani kendime en yakın hissettiğim şair arayışı yolculuğumda e, bayıldığım, ölüp bittiğim şairler olmadı. Sevdim. Bakın kötü asla demiyorum. Almayın da demiyorum. Alın okuyun. Yani e, şairi sevmeseniz, şiir dilini kendinize yakın hissetmeseniz bile onun hakkında bir bilgi edinmeniz en azından cahiliyetiniz kapanmış oluyor. Yani İlhan Berk'in en azından ne yazmış olduğunu ya da Cemal Süreya'yı sevmeseniz bile ne yazmış olduğunu biliyorsunuz. Bunun açısından dört lira zaten, altı lira yani en fazla D and R'dan alsanız. E, bu kitapları alın derim. Bu şiir arayışımda Orhan Veli ile tanıştım. Orhan Veli ile nasıl tanıştım? Bir gün D and R'da gezerken bütün şiirleri kitabını aldım ve okumaya başladım. Orhan Veli'nin Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış bu bütün şiirleri kitabında Orhan Veli'nin bütün yapıtları, bütün kitapları, çıkarmış olduğu her şey bulunuyor. Ve ben çok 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 sevmiştim. Gerçekten çok güzeldi. Ve Orhan Veli'ye aşık oldum. Dedim ki benim en sevdiğim şair Orhan Veli'dir kardeşim. Evet, ileride okuyacağım şairler de olacaktır. Belki çok daha seveceğim ama şu anlık Orhan Veli'yi çok seviyorum dedim ve bayıldım. En sevdiğim şairlerden biridir. Daha sonra bir kitabını okuduktan sonra bu kitabını da okudum. Orhan Veli'nin Sakın Şaşırma, bu rengarenk olan kitaplardan biri. Zaten dört lira gibi fiyatı var. Bu on beş lira. Hani pahalı derseniz şiir kitabı için bunu da alabilirsiniz. Daha sonra Orhan Veli'den okuduğum bir iki kitap daha vardı. Hemen onları gösteriyorum. Orhan Veli'nin Yapı Kredi Yayınları'nın özel olarak çıkarmış olduğu bu baskıyla tanıştırmak istiyorum size. Bunu sürekli basılıyor. Beni Bu Güzel Havalar Mahvetti kitabı. Kalın bir ciltli kitap, geniş bir kitap. Yani normal bir kitabın boyu buyken e, onun boyu bu. Bu şekilde.
Bu kitapta Orhan Veli'nin kendi sesinden şiirleri bulunuyor. İçinde bir D V D var. Bu şekilde göstereyim size. Ee, bu D V D'yi alıyorsunuz. Laptopunuza, bilgisayarınıza artık neye takıyorsanız bunu takıyorsunuz ve dinliyorsunuz. Orhan Veli'nin samimi bir şekilde işte bir şey içerken, yemek yerken, arkadaşıyla sohbet ederken okuduğu şiirleri dinliyorsunuz. Hem kitabı okumak hem şairi sesinden dinlemek o kadar güzel bir duygu ki size anlatamam. Bazı yerlerde sesi gidiyor, bazı yerlerde takılıyor, ne dediğini anlamıyorsunuz falan. Yani biraz daha eski olması sizin çok hoşunuza gidiyor. Önereceğim şiir kitaplarının en güzellerinden biri budur. Ee, Orhan Veli'nin bu kitabını kesinlikle tavsiye ederim. Bunun fiyatı da on altı lira. Bence içindeki D V D'sine ve tasarımına rağmen çok uygun bir fiyatlı kitap. Ben Orhan Veli'yi çok sevdikten sonra Orhan Veli'nin bütün kitaplarını almaya çalıştım. Orhan Veli'nin öykülerinden de okudum hatta. Onları şiir kitabı olduğu için bahsetmeyeceğim. Şiirlerden, şiir hakkındaki düşüncelerinden ve şair arkadaşlarından bahsettiği Garip kitabını göstermek istiyorum size. Orhan Veli'nin Garip kitabında şair arkadaşlarından şiirleri, kendi şiirleri var. Ben bu kitabı okuduğumda Oktay Rıfat'la tanıştım. Oktay Rıfat Orhan Veli'nin arkadaşıymış ve Oktay Rıfat'tan bahsediyordu. Oktay Rıfat'ı anlatıyordu. Benim de şans eseri Oktay Rıfat'tan aldığım bir şiir kitabı vardı. Ben onu gösteriyorum. O da Elleri Var Özgürlüğün. Yapı Kredi Yayınları böyle hani elli yılda bir, yüz yılda bir, yirmi yılda bir falan böyle hani e, özel baskılar çıkarıyor. Oktay Rıfat'ın da elli yaşa özel şiir kitabına basılmış. Yani bir kere basıyor ve bir daha basmıyor bu kitabı. Özel baskı. Ben de çok değerli olduğunu düşündüğüm için satın almıştım. Hani elli yaşa özel olduğu için. Ama Orhan Veli'nin Oktay Rıfat hakkında düşüncelerini okuduktan sonra, şiirlerini okuduktan sonra hemen bu kitabı okumaya koştum ve Oktay Rıfat'ı da çok sevdim. Hani bir Orhan Veli olmasa da Oktay Rıfat'ın da gerçekten dili çok güzel. Hani okumanızı tavsiye ederim. Bu kitabı almanızı tavsiye ederim. Bulabilir misiniz bilmiyorum. elli yaşa özel. Belki bir daha basmıştır Yapı Kredi Yayınları. Ama Oktay Rıfat'ın kitaplarını incelemenizi ve şiirlerinizi oku- şiirlerini okumanızı isterim. Sevdiğim diğer bir şair Nazım Hikmet'tir. Yani şiir kitaplarından bahsediyoruz. Nazım Hikmet'ten bahsetmemek olmaz. Nazım Hikmet'i ben çok fazla seviyorum. En sevdiğim şairlerden biridir kendisi. Hatta onun bir de üç şiir kitabı var. Bu rengarenk az önce gösterdim altı liralık kitaplardan. Bunu da almanızı tavsiye ederim. Bu da e, seçilmiş olan üç şiirinin bulunduğu özel tasarlanmış bir kitap. İçinde çok güzel çizimler var. Nazım Hikmet'in şiirinin yanında böyle çok güzel çizimler de bulunmuşlar. Bu kitabın fiyatı da on T L. Bu kitap da geniş ama kalın kapak değil. Bu kitabı ben kitaplığımı dizerken düşürdüm arkadaşlar. Şu aradan sizi görebiliyorum. Rezillik yani ve gerçekten düştü. Başka bir kitapla çarpıştı ve orası yırtıldı. Hani çok özür dilerim. Gerçekten ağlayacağım ya. Seni çok seviyorum canım kitabım. Yani bu kitabın düşmesi, yırtılması gerçekten beni parçaladı. Ama e, Nazım Hikmet ya. Neyse. Acımı sonra paylaşırsınız. Nazım Hikmet okuyun.
O kadar sıcak ki birazdan buharlaşabilirim. Ben bu şekilde şairleri denerken, şiirleri okurken, kendime en yakın şair ararken ve Orhan Veli zannederken C N R Kitap Fuarı'nda çalıştığım dönemde bu kitap fuarına bir takipçim gelmişti ve bana Özdemir Asaf'ın bir kitabını hediye etti. Lavinia kitabı. Hatta zaten Instagram adında da Lavinia ismi vardı. Çok sevdiğini ve benim de okumamı istediğini söylemeyip bana bu kitabı hediye etti. Konuşamadım bir anda. Özdemir Asaf'ın Lavinia kitabında aşk şiirleri bulunuyor. Lavinia diye bir şiiri var ve o yüzden kitabın adını Lavinia yapmışlar. Aşk şiirleri bulunuyor. Ben bunu metroda okumuştum eve giderken C N R Kitap Fuarı'nda. Çok güzel ve dedim ki herhalde Orhan Veli'yi bile geçecek Özdemir Asaf. O kadar çok sevmiştim. Ve ertesi gün C N R Kitap Fuarı'na gittiğimde Özdemir Asaf'ın bir kitabını daha almıştım. O da hemen göstereyim. Yalnızlık Paylaşılmaz kitabı. Bu kitabını da C N R Kitap Fuarı'ndan koşa koşa gidip alıp bir kitabını daha okumam gerekiyor demiştim. Ve buna da bayılmıştım. Harikaydı yani. Harika ötesiydi. Ben Özdemir Asaf'ın o iki kitabını okuyup beğendikten sonra yine Kendi Sesinden Şiirler dizisindeki Yapı Kredi Yayınları'nın bu baskısını aldım. Her şairin kendi sesinden şiirler baskısı yok. Yani sadece bazı şairlerinki var. Özdemir Asaf'ınkinin olduğunu görünce zaten yapıştım ve en kalın kitaplarından biri herhalde, gayet kalın. Bunun içinde de bir, bunun en arkasında bulunuyor. Bir D V D var bu şekilde, buraya takıyorsunuz. Bir D V D var. Bundan sesini dinliyorsunuz. Aynı zamanda şiirlerini okuyorsunuz. Bayıldım. Yani size şöyle söyleyeyim, en sevdiğim şair, kendime en yakın hissettiğim şair Özdemir Asaf'tır ve şiir okumak istiyorsanız bence Özdemir Asaf'la başlamanızı tavsiye ederim. Çünkü dilini daha rahat anlayabiliyorsunuz. Ben kendimi yakın hissetmiştim. O duyguları yaşadığım için büyük ihtimalle aynı duyguları hissettiğim için. Siz de aynı duyguları hisseder misiniz bilmiyorum ama seveceğinizi düşünüyorum. Yani nefret etmezsiniz ama benim kadar da aşık olmayabilirsiniz bilmiyorum ama Özdemir Asaf seveceksiniz. E, okumanızı tavsiye ederim. Özdemir Asaf'ın ben bu şiir kitaplarını okuduktan sonra benim rengarenk olan kitapları arasında bu kitabın da olduğunu fark ettim. dokuza kadar on seçme şiirler, bütün şiirleri değil. Bu kitabı da okudum. Zaten çoğu e, diğer okuduğum kitaplardaki şiirlerden de. E, okumak isterseniz Özdemir Asaf'ın o kitapları pahalı gelirse ki zaten on on beş lira. Bu da altı liralık olan kitabından. E, bu kitabı da okumanızı tavsiye ederim. Cemal Süreya'nın ben o rengarenk kitaplarını okuduktan sonra bütün yapıtlarının bulunduğu Sevda Sözleri kitabını almıştım. Cemal Süreya'yı seviyorum. Bu kitabının kalın olması ve beni şiire doyurması bakımından bu kitabını da çok sevmiştim. Bunun fiyatı da on dokuz T L arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben bu kitabı sevmiştim ama Cemal Süreya'nın hayranıyım, ölüp bitiyorum, bayılıyorum dediğim bir şair değil. Yani diline, e, şiirlerine kendimi yakın hissetmiyorum duygu olarak. Sizler seviyor olabilirsiniz, saygı duyuyorum. E, Cemal Süreya'yı eğer okumak isterseniz bence bütün yapıtlarını okuyun derim. Bütün şiirleri, her şey var içinde. Direkt e, bu kitapla işi bitirmiş olursunuz. E, bu da önerilerim arasında.
Sıcak, çok sıcak, daha da sıcak olacak. Bahsetmek istediğim diğer bir e, kitap Sait Faik. Sait Faik genelde e, hikayeleriyle, öyküleriyle, e, o e, Türk insanımızı anlatış tarzıyla bilinir. Ama onun bir de Şimdi Sevişme Vakti adı altında Türkiye İş Bankası yayınlarından çıkmış böyle sekiz T L'lik bir şiir kitabı var. E, bu şiir kitabını da okumanızı tavsiye ederim. Çünkü Sait Faik'in nasıl şiir yazdığını da görmenizi isterim. Birazcık yabancı şairlerden bahsetmek istiyorum. Çeviri kitaplardan bahsetmek istiyorum ve bahsetmek istediğim ilk kitap Adonis. Ee, Arap dilinin gelmiş geçmiş en büyük şairlerinden birisi kendisi. Can Yayınları'ndan çıkmış olan New York'a Mezar kitabını okudum. Ay yanlış söyledim zannettim. Evet, New York'a Mezar kitabını okudum. Çevirisini çok sevdim. Çevirisi çok başarılı olmuş. Yani Arap şairinin yazdıklarını, Arapçadaki şeyleri, du- du- duyguları, yani o duyguyu, o kafiyeyi geçirebilmişlerdi. Bu sevdiğim kitaplar arasında olmuştu. Okumanızı tavsiye ederim. Ama benim yabancı şair dediğimizde bu tüm tarih e, kitaplarında, felsefi kitaplarda da denk geliyoruz, görüyoruz. Aynı zamanda ben klasik kitaplar önerisinde de videoda çekip bahsetmiştim. E, bu iki şaire bayılıyorum. Modern klasikler önerdiğimde bu iki şairden de bahsetmiştim. E, Rilke ve Neruda. Neruda nasıl okunuyor bilmiyorum. Pablo Neruda. Zaten bu şairimiz Nobel Edebiyat Ödülü almış. Zaten konuşmaya bile <laughs> gerek yok yani. E, klasiklerimiz içine girmiş. Çok çok güzel bir kitaptı ya. Ben çok sevmiştim. Çevirisi de çok güzeldi. Yani yabancı bir kitap gibi değildi. Sanki gerçekten Türkçeymiş. O kafiye uyumu, hani her şeyi geçtim. O duygu çok çok güzeldi. Ben bu şiir kitabını çok sevmiştim ve öneririm. Yani şairler nasıl Özdemir Asaf, Orhan Veli ise üçüncü sırada da bu kitaplar vardır arkadaşlar. Özellikle Rilke'nin e, şiirlerini okumayı çok istiyorum. Bütün şiirlerinden Seçmeler kitabını okudum ama ben bütün şiirlerini okumak istiyorum. E, Rilke ile alakalı bir kitap daha almayı düşünüyorum. Bu Türkiye İş Bankası yayınlarından çıkmış kitabı. E, bu on lira arkadaşlar. Bu da on iki lira. Fiyatları gayet uygun. İndirimle zaten internetten çok ucuz alabilirsiniz. Bu iki şairi okuyun. Biraz yeni dönem Türk şairlerine geçelim. Onlardan önermek istediğim kitap var. Orçun Işık ile başlamak istiyorum. Orçun benim arkadaşım. Hani kitabı hakkında çok büyük beklentilerim yoktu. Hani Özdemir Asaflar, Orhan Veliler okuduktan sonra e, yeni bir Türk şairi okumak e, sizi biraz ister istemez e, tedirgin ediyor ve büyük beklentileriyle başlamıyorsunuz. Ben de Orçun'un bu kitabına büyük beklentileriyle başlamamıştım ama beklentimin o kadar çok üstüne çıktı ve o kadar çok sevdim ki size anlatamam. Zaten ben bunu bir videomda daha önermiştim. E, bu kitabı okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Ben çok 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 sevmiştim.
Daha sonra önermek istediğim diğer şairler de Serkan Türk. Serkan Türk'ü de aynı şekilde beklentim olmadan başladım ve beklentimin çok çok üstüne çıktım. Yani e, yeni dönem Türk şairlerden bahsedersek Orçun Işık ve Serkan Türk favorilerim arasındadır. Aynı zamanda Kadir Aydemir'in bir kitabı var. Bu kitabı da sevdim. beş üzerinden dört verdim. Yani bir Orçun Işık, bir Serkan Türk kadar sevemedim. Ama Kadir Aydemir'in de bu şiir kitabı gayet güzeldi. Okumanızı tavsiye ederim. Bu üç kitabı da yeni dönem şairlerden önerileri arasına girmiş olsun. Bu videoyu iki kez çektiğim için hangi şairlerden bahsettim, hangi şairlerden bahsetmedim tam olarak hatırlayamıyorum. Şiir arayışım aynı hızla devam ediyor arkadaşlar. Bu şiirleri okudum, bu şairleri okudum. Yani burada yirmiye yakın şair var. Bunları okudum bitti değil. Yani bütün şairlerle tanışmak istiyorum. Bütün şairlerin diline bakmak istiyorum. Bundan dolayı hatta yeni bir kitap siparişi verdim. Bu kitap alışverişimde de ağırlı olarak, şi- ağırlıklı olarak şiir kitapları var. E, videosu da zaten kitap alışveriş videosu gelir. İkinci bir şiir kitapları önerisi videosu gelir. Çünkü hızlı bir şekilde şiir kitabı okumaya devam ediyorum ve önerilerde de bulunmaya devam edeceğim. Ama bugün eğer şiir kitabı okumaya başla, başlamak istiyorsunuz, Orhan Veli, Özdemir Asaf, işte Cemal Süreya, e, Sait Faik, Didem Madak, Murat Mungan gibi isimleri öneririm. Videoyu inşallah sevmişsinizdir. Düşüncelerinizi yoruma bırakıp kanalıma abone olmayı, beğenmeyi falan unutmayın. Ayrıca bugün e, Instagram'da ilk çekilişimin sonuçlarını açıklayacağım. elli kişiye elli kitap veriyorum biliyorsunuz. on kişisini açıklayacağım bu hafta. Kitaplarını da yarın göndereceğim. Instagram'a bakmayı unutmayın. elli kişiyi açıkladıktan sonra sonuçlarını YouTube'a yükleyeceğim. Ama her şey Instagram'da gelişecek. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Eski videolarımı bulabilirsiniz. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizleri.